Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eee Age of History üçte sınırsız müttefik almayı göstereceğim. Özellikler deyin, yüklü dosyalar, buradan göz at. Hmm, Game'e tıklayın. Ondan sonra Game Values. Burada G V diplomasi var. Bunu iki kere tıklayın. Ben de Visual Studio'da açılıyor. Sizde not defterinde açılabilir. Yani aynı yere denk geliyor zaten. Bu arada Base Maximum of Alliance var. Onu isterseniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. sıfır yapabilirsiniz. beş yapabilirsiniz. iki yapabilirsiniz. Ben beş tercih ediyorum. beş mantıklı. Ondan bence. Sonra buradan save deyin. Kontrol S de yapabilirsiniz kısa olarak. Ee, ondan sonra gelin oyuna. Oyunu açın. Evet, oyun açıldı buradan. Yeni oyun diyelim. Hemen modern dünyayı seçelim. Ee, Amerika'yı seçelim hemen müttefik alabilmek için. Şöyle. Bir de şey yapacağım. Diplomasi puanımızı arttıracağım. Tamamdır. Sonra hemen birkaç tane para gönderelim. Bunlarla olduk. Sonra Meksika ile alalım. Yani göstermek için bunlar sadece. İstediğiniz ülkeyle olabilirsiniz tabi. Size kalmış. Ee, Küba ile alalım bir de. Küba ile dolduk. üç tanesi de olduk. beşe kadar hakkımız var zaten hemen. İsterseniz beşe kadar doldurayım. Kolombiya var mesela. Kolombiya ile de olalım. Diplomasi puanı yetmedi hemen. Birazcık daha arttıralım diplomasi puanımızı. Kolombiya ile olduk. Venezuela ile olalım. Son hakkımız zaten bu. beş beş yaptım ben. Dediğim gibi siz istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beş tane oldu. Öbür mesela bir tane daha edelim. Bak maksimum ittifak sayısı beş diyor. Olmuyor. Bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay.